Herkese merhabalar. Hepinize mutlu ve sağlıklı bir gün dileyerek başlamak istiyorum. Ben TOBB Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi 2022 yılı psikoloji mezunlarından Yaren İç. Bugün tanıtım günlerimiz kapsamında gerçekleştirilen İş Dünyası TOBB ETÜ'yü Anlatıyor isimli yayınlarımız kapsamında Türkiye'de sadece üniversitemizde uygulanan ve öğrenciyi bir yıllık iş deneyimiyle mezun etmeyi hedefleyen ortak eğitim programımızı tanıtmak amacıyla bir araya geldik. Bugün bizimle ortak eğitim firmalarımızdan Tunca Hukuk'ta yönetici avukat olarak çalışan Doktor Avukat Serhat Bayraktutan ve ortak eğitimini burada gerçekleştirdikten sonra yasal stajını burada gerçekleştirerek işe başlayan stajyer avukat Betül Fatsa ile birlikte olacağız. İsterseniz sohbetimize vakit kaybetmeden başlayalım. Serhat Bey, öncelikle hoş geldiniz. Kendinizi ve kurumunuzu tanıtabilir misiniz?
Hoş bulduk Yaren Hanım. Tabii ki. Öncelikle <clears throat> bizi misafir ettiğiniz için Tunca Avukatlık Ortaklığı olarak sizlere ve TOBB ETÜ ailesine çok teşekkür ediyoruz. Burada sizinle birlikte olmaktan büyük bir keyif alıyoruz. Ben Avukat Serhat Bayraktutan, Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunuyum. Akabinde kamu hukuku alanında doktoramı tamamlayarak çalışmalarıma devam ettim. İkinci üniversite olarak da İngilizce Uluslararası İlişkiler mezunuyum. Şu an Tunca Avukatlık Ortaklığı'nda yönetici avukat pozisyonunda görev almaktayım. Tunca Avukatlık Ortaklığı'nı kısaca tanıtmak gerekirse, 2006 yılında kurucumuz Sidar Tunca tarafından Ankara merkezli olarak kurulmuştur. O tarihten itibaren özellikle enerji, maden, şirketler, şirket birleşme ve devralmaları, sağlık ve ilaç hukuku, sözleşmeler, fikri haklar, bilişim hukuku ve hukukun diğer tüm alanlarında ulusal ve uluslararası müvekkillerimize hizmet sunan bir hukuk bürosu olarak çalışmaktayız. Tunca Avukatlık Ortaklığı bunun yanı sıra uluslararası alanda derecelendirme kuruluşu olarak görev yapan Chambers and Partners ve Legal 500 isimli derecelendirme kuruluşları tarafından da Türkiye'nin en önde gelen sayılı hukuk firmaları arasında yerini almıştır. Şu an Ankara merkezli olarak her bir kendi alanında uzman, 20'nin üzerinde avukat arkadaşımız ve yine 50'nin üzerinde yardımcı personel arkadaşlarımızla müvekkillerimize hukuki hizmet ve danışmanlık sunmakta memnuniyet duyuyoruz.
Çok teşekkürler Serhat Bey, verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi burada ortak eğitimini gerçekleştirdikten sonra işe başlayan Betül Fatsa'dan öncelikle kendisini tanıtmasını ve ardından bizlere bu kurumdaki görevinden bahsetmesini rica ediyorum.
Tabii ki. Merhabalar. Öncelikle ben de çok teşekkür ederim böyle bir davette bulunduğunuz için. Okulumu bu şekilde tanıtmak benim için de çok. Ben de Betül Fatsa, 2019 yılında TOBB Üniversitesi'ne girdim. Türkiye 300 8.si olarak, tam burslu olarak daha sonrasında hazırlık artı sonunda Nisan ayında mezun olmuş oldum. Üç farklı ortak eğitim gerçekleştirdim TOBB ETÜ eğitimi kapsamında. Son eğitimimde, yani son ortak eğitimimde Tunca Avukatlık Ortaklığı'na gerçekleştirmiştim. Şu anda da burada yasal stajımı yapmaktayım. Bir yasal stajyer olarak aslında burada avukatların yaptığı her şeyi bizler de yapıyoruz. Tunca Avukatlık Ortaklığı'nda farklı departmanlar var, farklı hukuki alanlar var. Hepsi hakkında bilgi sahibi olmamız, işte hepsi hakkında işleri bir avukat gibi yürütebilmemiz burada mümkün. O şekilde.
Çok teşekkürler Betül Hanım verdiğiniz bilgilerden dolayı. Serhat Bey, şimdi sizlere yöneltmek istiyorum sorumu. Ortak eğitim öğrencilerimize yürüttüğünüz çalışmalardan biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii ki Yaren Hanım. Öncelikle ortak eğitim programında Tunca Avukatlık Ortaklığı olarak yer almaktan gerçekten mutluluk duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. TOBB ETÜ'den gelen öğrencilerimizin en önemli özelliği akademik olarak ciddi anlamda hazır halde geliyorlar bizlere. Bu bizim için çok önemli bir durum. Çünkü staj ve ortak eğitim sürecine adaptasyonları çok hızlı oluyor. Peki onlarla biz neler yapıyoruz Tunca ailesinde? Örneklemek gerekirse öncelikle kendilerini adeta bir yasal stajyer gibi tabii görüyoruz ve bir avukatın yapması gereken ofis içi ve ofis dışında ne tür işler varsa, gün içinde neler yapıyorsa onların hepsini birlikte gerçekleştiriyorlar. Yani burada aslında en önemli noktalardan biri bence şudur. Uzun süre çünkü ortak eğitimde de bulunmuş biri olarak söyleyebilirim. Mezuniyet sonrasında neyle karşılaşacaklar? Bunu bizatihi birinci elden gözlemleme ve yaşama imkanına sahip oluyorlar. Yaptıkları işler neler diye örnek verecek olursak, avukatlarımızla birlikte dilekçeler hazırlanması, dava dilekçelerinin hazırlanması, itiraz dilekçelerinin hazırlanması, duruşma takiplerinin yapılması, yine adliyelerde, noterde, resmi kurumlardaki işlerin birlikte takip edilmesi, müvekkillerimizden gelen çok farklı konular, değişik alanlarda konular, hukuki sorular oluyor. Onlarla ilgili bilgi notlarının hazırlanması, due diligence raporlarına katkı sunulması. Bunların yanı sıra sadece bir şeyler hazırlama olarak değil de kendilerini de geleceğe hazırlamalar açısından biz onlara mevcut davalarımızdan örnekler vererek artı güncel hukuki konular üzerinde sunum konuları vererek onların bizlere sunum yapmalarını istiyoruz. Dolayısıyla karşılarında kendi meslek büyükleri, avukatlar ve diğer yasal stajyerlere bir öğrenci olarak sunum yapıyor olmaları bile onların kişisel gelişimleri açısından çok ciddi anlamda katkı sunuyor.
Çok teşekkürler Serhat Bey. Duyduğum kadarıyla öğrencilerimizin gelişimine oldukça büyük katkılar sunuyorsunuz. Bunun için de teşekkür etmek isterim.
Biz teşekkür ederiz kendileriyle zaman geçirdiğiniz için.
Şimdi Betül Hanım'a sormak istiyorum sorumu. Üç farklı ortak eğitim döneminden geçtiğini belirtti bizlere. Peki ortak eğitim sistemimizin sana katkılarından bahsedebilir misin?
Tabii ki Yaren Hanım. Ben öncelikle hangi firmalarda staj yaptığımı, ortak eğitimimi belirtmek istiyorum. Eğitimimi Erasmus aracılığıyla hukuk firmasında yapmıştım. Orada uluslararası hukuk, farklı kültürler, farklı ülkelerden avukatlarla tanışma şansı elde ettim. Bu benim için çok büyük bir... Daha sonrasında ikinci ortak Ankara'da Edikel daha butik bir büro olması sebebiyle orada işler hakkında daha çok sahibi olma, bizzat birinci deneyim elde etme şansı elde ettim. Daha sonrasında son ortak ortaklığında yaptım. Burada da şu anda dediği gibi aslında mezun olmadan daha iş dünyası hakkında bilgi sahibi olmaktı. Ve aslında bu bir sürecin ardından 3,5 aylık uygulama yöneliğimin ardından bakış açım tamamen değişmişti. Dolayısıyla aslında okul eğitimime de ayrıca onun dışında uygulamaya yönelik deneyimlere neyi isteyip neyi istemediğimi, gelecekte ne alanlara yönelip yönlenmeyeceğim hakkında bilgi sahibi edinmiş oldum. Dolayısıyla bu fırsattı diyebilirim.
Çok teşekkürler Betül Hanım aktardıklarınız için. Aslında sizin de belirttiğiniz gibi ortak eğitim sistemi neyi isteyip neyi istemediğimize karar verdiğimiz bir süreç olarak karşımıza çıkıyor ve ek olarak da teorik bilgiyle pratik bilgiyi bir araya getiren bir sistem aslında.
Kesinlikle.
Peki Serhat Bey, tekrar sizlere sorumu yöneltmek istiyorum. Ortak eğitim öğrencilerimizin kurumunuza ne gibi katkıları olduğunu düşünüyorsunuz?
<clears throat> Yaren Hanım, Tunca ailesi büyük bir network. Kendi alanında uzman avukatlarımız var. Yine değişik üniversitelerden kaliteli üst düzey arkadaşlarımız, yasal stajyerlerimiz, öğrenci stajyerlerimiz var. Bu ciddi network'ün içerisinde ortak eğitim öğrencisi yer aldığı zaman kendisi de bu network'ten ciddi anlamda kazanımlar elde ediyor. Yani biraz önce de ifade ettiğimiz gibi bizim en fazla öğrenciyken öğrencilerden duyduğumuz şikayet şu oluyordu. Biz sadece teori görüyoruz ama uygulamanın nasıl olduğunu bilmiyoruz. Neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz mezuniyet sonrası. Ama ortak eğitim öğrencilerimize bu imkanı sağlıyor. Yani mezuniyet sonrası nasıl bir ortamda olacaklar, nasıl iş yapacaklar, profesyonel yaşam nasıl ilerliyor, iletişim nasıl kuruluyor, Yani sadece teorik bilgi yetmiyor, iletişimle birçok şeyi çözmeniz gerekiyor. İş yapım süreçleri, iş süreçleri nasıl işliyor vesaire gibi. Bunların hepsini burada gözlemleme imkanına sahip oluyorlar. Bizim samimi düşüncemiz, biz ortak eğitim öğrencilerini bir ailemizin bir parçası olarak görüyoruz ve onlarsız bir ofis ortamı biz düşünemiyoruz. İyice artık uzun yıllardır da çalıştığımız için biz bu sistemi adapte etmiş durumdayız. Ayrıca onların hem teoride öğrendiklerini uygulamaya dökmelerini kendileri açısından geliştirdiği gibi bizler açısından da hayatı onların gözünden bakmak bizlere ayrı bir dinamizm ve sinerji katmaktadır.
Çok teşekkürler Serhat Bey aktardıklarınız için. Peki şunu da merak ediyorum aslında şu an ortak eğitimini gerçekleştirdikten sonra sizinle birlikte çalışmaya başlayan bir mezunumuz sizinle birlikte. Peki sizinle başka çalışan TOBB ETÜ'lüler var mıdır şu anda?
Evet. Tabii ki bizim hem avukat arkadaşlarımızdan hem de yasal stajyerlerimizden birlikte çalışmaktan gurur duyduğumuz TOBB ETÜ arkadaşlarımız mevcuttur. Daha önceden bizimle ortak eğitimde de görev almışlardır.
Çok teşekkürler cevabınız için.
Evet.
Biliyorsunuz şu anda aynı zamanda üniversite öğrencileri, aday öğrencileri için bir tercih dönemindeyiz. Peki Betül Hanım, bir TOBB ETÜ mezunu olarak tercih döneminde olup bizi izleyen aday öğrencilerimize üniversitemiz ve bölümünüz hakkında neler söylemek istersiniz?
Öncelikle bu süreç aslında bir insan olarak çok fazla kararsız kalmalarını anlıyorum. TOBB ETÜ hakkında aslında bilgi vermek gerekirse hukuk fakültesinde bence Türkiye'de sayılı, daha önce de bahsettiğim üzere ortak eğitim gibi bir fırsatın kesinlikle çok büyük bir aslında artı olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla TOBB ETÜ Üniversitesi akademik kadrosu, öğrenci profili vesaire olarak okulun sunduğu fırsatlar, Erasmus imkanları düşünüldüğünde benim için çok güzel, keyifli, değerli, güzel bir deneyim olduğunu düşünüyorum. Burayı tercih eden arkadaşlar için de en büyük önerim kesinlikle kendilerini hazırlamaları. Yoğun bir dönemden geçecekler. Ancak sonunda aslında çok verimli ve dopdolu bir üniversite hayatı geçirdiklerini. Dolayısıyla onlara en büyük tavsiyem hukuk fakültesi TOBB ETÜ'nün aslında güzel bir en büyük fırsatlardan biri olduğunu söyleyebilirim.
Çok teşekkürler Betül Hanım. Peki Serhat Bey, sizlerin aday öğrencilerimiz için tavsiyeleri var mıdır?
Tabii ki ve aynı zamanda <clears throat> kızım da şu an bir aday öğrenci statüsünde olduğu için söyleyeceklerim tabii kendisini de ilgilendiren ve onunla da aslında konuştuğumuz şeyler. Bildiğiniz gibi zamanın çok hızlı aktığı dijital bir çağda yaşıyoruz.
Yapay zeka ve ChatGPT'nin günden güne bu tarz teknolojik gelişmelerin hayatımızda yer aldığı ve geleceğimizi şekillendirdiği bir dönemdeyiz. Bu bağlamda bizim aday öğrencilere tavsiyemiz hayat boyu öğrenme ilkesi çerçevesinde kendilerini geleceğe hazırlamaları, donanımlı bir hale getirmeleri gerekiyor. Çünkü meslek, profesyonel yaşama başladıklarında karşılaşacaklar şeyler bu donanımlar olacak. Yani diploma bir yere kadar sizi götürüyor ama sonrası sizin yetkinliğinizle ilgili konular. Bu çerçevede neler olabilir, neler yapılabilir? Kendilerini bu süreç içinde tabii üniversite döneminde de bunu hazırlamaları gerekecek. İyi bir yabancı dilin öğrenilmesi, teknoloji okuryazarlığında iyi bir aşamaya gelmeleri, hangi mesleği seçerlerse seçsinler aslında iletişimin olmazsa olmaz bir unsur olduğunu göz önünde bulundurarak bu alana ciddi anlamda yatırım yapmaları, yine retoriğin geliştirilmesi bağlamında bol bol kitap okunması ve sunumlar yapılarak kendilerini geleceğe hazırlamaları tavsiye edilebilir. Değerli hocamız Acar Baltaş'ın dediği gibi hayatın hakkını vermek için konfor alanından çıkmak gerekiyor. Betül arkadaşımızın da söylediği aslında o yoğunluk biraz ona benziyor. O konfor alanından çıkmadan potansiyel ortaya konulamıyor. Bu bağlamda hem hayatın hakkını verme hem de daha donanımlı hale gelmek için konfor alanından dışarı çıkarak bazı gelişmeleri kendimizi hazırlamamız, ortak eğitim öğrencilerin kendilerini hazırlamaları gerekiyor. Bu anlamda saydığım dil öğrenme, kitap okuma, retorik geliştirilmesi gibi hususlar kendilerini ciddi anlamda geleceğe hazırlayacaktır diye düşünüyoruz. Hayat hayatın içinde öğreniliyor gerçekten de. Ve enerjimizi nereye koyarsak hayat orada gelişiyor. Dolayısıyla bu ortak eğitim süreçleri, yine staj süreçleri kişinin kendini inşa sürecinde en önemli adımlar aslında. Bunun farkında olmaları başlangıçta çok önem arz edecek. Çünkü bu dönemde öğrendikleri gelecekte kendilerinin alet ve aletleri olacak bir anlamda. Onları kullanacaklar. Yani mezuniyet sonrası kullanacakları enstrümanlar bu süreç içerisinde, yani ortak eğitim dönemi veya staj sürecinde öğrendikleri hususlar olacak. Bu konularda daha fazla duyarlı olmaları muhtemelen kendilerini daha ileriye taşıyacaktır diye düşünüyoruz.
Hem Betül Hanım'a hem de size aday öğrencilerimize verdiğiniz tavsiyeler için teşekkür ediyorum. Ayrıca bu güzel sohbet için ve bugün ortak eğitim programımızı aday öğrencilerimize tanıttığınız için de teşekkür etmek istiyorum. Son olarak bizi izleyen aday öğrencilerimizi ve velilerimizi 2 Ağustos'a kadar TOBB ETÜ'ye beklediğimizi, davet ettiğimizi belirtmek isterim. Aynı zamanda her gün saat 11'de ortak eğitim ve firmalarımızı tanıtan canlı yayınlarımız devam ediyor olacak. Katıldığınız için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz Yaren Hanım.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.